Ejder meyvesi. Merhaba arkadaşlar. İnternette görmüştüm ejder meyvesi. Çok güzeldi. Babamdan rica ettim. Aldım 3 tane. Bakalım tadı nasıl. 1, 2, 3, 4, 5.
Şunu şunun üstüne koyar mısın? Yardım edeyim sana.
Babam
Ticaret oldu.
Acaba ekşi mi? Nasıl tadı? Bir şeye benziyor değil mi? Çilekli gibi.
Oo. Çok iyi ya görüntü.
Oo, evet.
Değil mi?
Bu ne ya? İncir gibi. Arkadaşlar tadı güzeldi. Yani tatlı falan değildi ama fena değildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.